1, 2, 3 bana uyarı verir misin? Telsizim çekmiyor yeterince.
Abi Hüseyin abi. Koç Oktay Mahmudi yanımda.
Can. Basın toplantısı sonrası alalım.
Bir beni düzgün versene kardeşim.
Hüseyin abi bana konuş der misin?
Kardeşim bir beni göstersene, bir şeklime bakayım.
Bekliyorum Marco, Marco.
Dolayısıyla da bugün de hakikaten belki beklenenden daha beklenmedik şekilde birçok insana göre belki kolay kazandı ama yani bugün iyi oynadılar ve çok rahat bir maç kazandılar.
Çılgınım ben aşkına hazırım yayından, ok gibi fırlarım çılgınım ben aşkına hazırım, uğruna destanlar yazarım.
Shumpert'tan pota altına Ermal'a. Ermal döndü, atışında isabet yok. Top sıkıştı ve hücum şansı Galatasaray Cafe Crown.
Knocking at the house of mouse. We're all knocking at the house of mouse.
Anne bana bir masal anlatsana, ben de biliyorum ama hep unutuyorum. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Ben daha bir bebeğim, anlatsana anne, hadi bana o masalı anlatsana. Kucağına alıp beni sallasana, ben en çok bu oyunu beğeniyorum. Kaç kere pembe panterin peşine düştüm ben.
Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya? Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Oktay Mahmudi'nin görüşleri böyleydi. Mustafa İte, Loran Vaylı oyuna gidiyoruz. Mustafa İte, Loran Vaylı oyuna gidiyoruz.
Fenerbahçe Ülker Baş Antrenörü Neven Spahija ile birlikteyiz. Neven Spahija, Neven Spahija ile birlikteyiz.
Maçın heyecanını hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Yaşamaya devam edeceğiz.
İlk yarı, ilk maçta, ilk yarı, ilk maçta.
Bakalım basın tribünündeyse bakalım. Bakalım basın tribünündeyse bakalım.
Biz bu sene çok şanssızlıydık. Şanssızlıydık.
Olması sizin için bir negatif olabilir mi diye sordum. Bir negatif olabilir mi diye sordum.
Sevgili izleyiciler, söz tekrar Loran'da. Söz tekrar Loran'da.
Teşekkürler Loran. Tutku. Teşekkürler Loran. Tutku. Loran, sözü sana bırakıyoruz.